Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Alman debuff, Göte ve Tiger Ban ve kupa sistemi geldi. En başta söyleyeyim, bence kupa sistemi rezalet olmuş. Yani günümüz şartında Boundary bilet sistemini değiştirip de ondan sonra anlatacağız. Yani bir club bir yerden alıyor, bir yerden veriyor, bir yerden alıyor. Anasını satayım. Günlük senaryoyu düzeltmiş. Bazı insanlar giremiyormuş, onu düzeltmiş. Skill ekleme de varmış. Vulkan'ın vulkanı skill açılmıyormuş. Yalap şalap dandik şeyler. Alman banner'ı ilk göze çarpacağı step up yok. Yani buradan bin beş yüz Dream Ball atıp bu ikisini hiçbir kimse almaz. Dediğim gibi statları hepsi güzel gelmiş. Bu Tiger Ban debuff'ta adamı yer yeşil non Japon Almanya Rising Sun. bin iki yüz elli stamina var. Orta saha, ön libero, defans oynuyor. Bütün statları on bir binin üstünde ama defans statları on iki bin, on üç bin, yani tackle, intercept. Bir de buna bir gücü kaldığıncaya kadar yüzde yirmi alıyor. Yani bu adam çok can yakar. Matsuyama'nın debuff versiyonu. üç veya daha fazla yeşil non Japon eksi yedi yediriyor takıma rakip. Bütün özel hareketleri sürekli yüzde beş momentum alıyor. Japon, Latin, Kuzey Amerika oyuncularına karşı yüzde on stat alıyor. Avrupalı oyunculara da takımın içinde artı iki veriyor yani kendine de. Bu kart debuff, Euro debuff, yani Avrupa debuff için on üzerinden sekiz. Skill kitlemesi yok ve skill kitlendi mi açılması yok. Yani Roberto iki taneyle bunun içinden geçer. Matsuyama, Roberto.
O yüzden yedi buçuk sekiz. Mario Götze kırmızı non Japon forvet orta saha oynuyor. Almanya Rising Sun bin iki yüz elli stamina. Yani Göte bildiğim matchup bilmeye dayalı bir kart olmuş. Yani dribble'ı falan, şut idare, tackle rezalet, Ki Insight Master ana pasifi, beşe yirmi beş kırmızı non Japon, üç veya daha fazla Japon olmayan Rising Sun oyuncusu la dokuz düşürücü yapıyor karşı takıma. yüzde on, yüzde on iki kere toplamda yüzde yirmi oluyor. Matchup kazanınca star. Yani biz bir matchup bildin, karta yüzde on kalıcı maç boyu start geliyor. İkinci matchup'ı bildin, yüzde yirmi kalıcı. Bütün özel hareketleri yüzde beş momentum alıyor. Yani bu kartlar skill çitleyemiyor. Skill'i çitlendi mi açılmıyor. O yüzden bu kartlardan ağır debuff takımı olan dışında hele hele bu banner sistemiyle kesine kes uzak durulması gereken bir transfer. Club üçüncü yıla geri çevirdi oyunu derken önceki videolarımda doğru. Her hafta yenilecek kupaya geliyoruz. Kupada iki tane gol atacaksınız. Maçı öyle yendi sayıyor. Takım buff'ları çalışmıyor. S elli, A yetmiş, B altmış, C kırk. Kulüp F çalışmıyor. X formasyon F çalışmıyor. Hidden'lar, botlar çalışmıyor. Burada Club kupa sistemini anlatıyor. yedinci ranka gelen hesaplar girebilecek diyor. Edit takıma gel. Select takım yap. on sekiz tane oyuncu seçiyorsun. Rental player'lar, işte reward'lar. Dur lan. Win-lose'da ne veriyormuş? Kazanmaya üç puan, beraberliğe iki puan, kaybetmeye bir puan. Yani ne kadar çok maç oynarsan, yenilsen de maçtan quit attın, rakip çıktı iki sıfır veriyormuş, üç, üç puan yazıyormuş senin hanene. Çıkarsan da rakibe.
Takıma giriyoruz reisler, takım kurmaya. Ben bunu beğenmedim. Gördüğünüz gibi kartlar şunlar. Bunları veriyor zaten bedavadan. Ben bunları gidip Hyuga'ya basacağım. Adam diyor ki Hyuga'ya basma. Sana diyor bu kartlarla maç oynatacağım. Bak. Baksana bunların hepsini ya ben şeye bastım. Şu kartı mesela ben debuff Karahanz'a bastım. Bondiri Bilek dört var. Şimdi bunu kupada oynatıyor. Şu Tsubasa var. J Y Misaki abi. Ben bunu Fes Misaki'ye bastım. Şimdi bu kupada bu anasını bacısını belleyecek milleti. A skill'ler force yüzde seksen. Bir sonraki kupada da yine aynı oyuncular bir iki tanesini değiştiriyor. Bence bu şu an şöyle oldu. Ödüller de güzel, onu da söyleyeyim. Ödülleri nereden bulmuştum ben ya? Burada maç historimizi gösteriyor. Burada. Ödüller de on Dream Ball bir puan aldığın zaman beş puanda bir ide on beş yirmi Dream Ball veriyor size. üç dörtte ide. Yani ben bununla ne yapayım şimdi? Ben bunu beğenmedim. Bu Dream Cup gibi olsa çok güzel olurdu. Hani kışın gelmişti ya. Bütün festivaller falan açık. Bütün o zamana kadar çıkmış kartlar seçiyordun. Herkes eşit. Öyle olsa mükemmel. Ama bu sistemde ben beğenmedim. Bana verdiği dupe kartı ben bu kupada mı oynatayım? Rank kasmaya P V P'de mi oynatayım?
Burada da kupada dört yüz altmış madalyan olacak. Bir ide ölme eşeğim ölme. Yaz gelecek, yonca bitecek. Yani Club rezalet bir firma. dört yüz altmış madalya ne ya? Bir ide için. Bir maç kazansanız üç puan. üç maç kazansan otuz puan. Kupa madalyasını nasıl alacağız? Puanlarla. Kaç? Eğer bu baksana şunları mesela bunları alacaksın. Bunları kupada oynat. Ay sonu bas. Şunları. Bilemiyorum yani ben, ben ne yapayım? Ben beğenmedim bu kupayı yani. J Y Misachi Bondiri Bilek dört benim ana hesabımda vardı. Basmasaydım şu an yani o katla millet gol manyağı yapacak millet ya. Rezalet ya. Rezalet diz boyu ya. Mesela şu kart da öyle abi. Ben bir de bunlara stat kırmanız lazım. Kupada oynatmanız için ki verdiği zaten yetmiş sekseni de ulan kırk dört tane ideyi ben çöp karta basacağım. on ide almaya ya. Hassiktir şimdi bir şey diyeceğim de hak etti Club yani. Gidin P V P atın oradan medal kasın, lig medal kasın, lig maçı oynayın. Yine ide alıyorsun günlük senaryo. Hadi lan Club hadi. Bir de yani bana yorum yazılmış. Transfer videosu gelecek mi gelmeyecek. Çünkü ben D B'mi çöp atamam. Yabancılarda bir dolu atan var. Transfer arıyorsan başka kanala izlemeni öneririm. Ben de transfer atmam ben. Çünkü D B'm sınırlı. Bu transferlere zaten atılmaz. Benim atacağım transfer ya mavi non-Japon, ya yeşil Japon, ya mavi Japon. Bu üçünden birinin olduğu bir transferde ben atarım. Çünkü takımın ihtiyacı o. Takımın ihtiyacı olmayan transfere sırf izlenme almaya atacak kadar da geri zekalı değiliz. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kupa rezalet, banner sistemi gördüğünüz gibi Almanlar ayrı bir Rezalet. Gidip de ben o kartların bazıları bedava Boundary Break dört ama bazıları yok. Ben gidip de o kartlara stat break kıracaksın. Boundary Break dört olsa ne? kırk dört tane ideyi o çöp karta harcayacağım, on ide alacağım diye. Akıl var, mantık var. Akıl tutulması yaşıyor club. Uehara, seni seviyorum adamım. Böyle devam et. Oyunun içinden geç. İki kere ileri git, o yirmi ad-, yirmi adım geri git. İyi günler.